Merhaba arkadaşlar.
Ben anlamadım ben de.
Şimdi ajancılık oynuyoruz. Hayır, Duru'yu yakalama. Duru'yu bilmiyorsunuzdur. Berat'ı biliyor olabilirsin. Halay çekiyorduk biz. O videoyu izleyen varsa like atsın lütfen.
Oraya bu kadar saklanmamış doğru.
Berat çok sinirli bak.
Tamam mı? Siz burada duruyorsun, ben
Şuradan. Duru burada.
Seslenmeyeceksin.
Pam pam.
Seslenmeyeceksin. Ben arayacağım seni. Allah seversen.
Pam pam.
Çok da orada görünecek yerde.
Gördünüz mü?
Aşağı git.
Duru.
Ya annenlere soracağım. Ne için? Ben de söyleme çünkü izin vermediler.
Duru.
Ben sessizce gelip seni arayacağım. İzin vermedi çünkü. Hadi git git.
Duru.
Boş ver.
Takipçilerime merhaba de.
Merhaba. Buradan da benim takipçilerim merhaba diyeyim.
Beni göster. Beni göster. Beni göster beni.
Arda takipçilerime merhaba de.
Arkadaşlar
Arkadaşlar
Merhaba.
şöyle gösteriyorum.
burada da Arda'nın takipçisi.
Benim de şöyle gösteriyorum. Silah var. Berat'ı tanıyor olabilirsiniz. Halay videosundan.
Bir göster bir göster. Halay değil, tokat alması. Bu çok iyi bir silah.
Çok
Boncuklu. Şu an çekili gördüğünüz gibi
Göster, bize de göster.
işte
silah boncuklu.
Boncuklu.
Şarjörü de var, hatta içinde boncuğu da var
arkadaşlar.
Bakalım.
görebilirseniz. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar görebilirsek.
Dur bakayım ben de. Benim de takipçilerimi görsün.
Görünmüyor arkadaşlar.
Görünmüyor arkadaşlar benimki de.
Şimdi ışığı var. Işık açtım.
Dur bir dakika sıkayım da. Şu an içinde. Getir.
Bakın arkadaşlar
Şöyle.
Oh, bakın arkadaşlar.
yuvarlak.
Yuvarlak bir boncuğu var.
Bakın evet yuvarlak.
Bakın.
Şöyle.
Ben ışığı kurup saklanacağım.
Hatta görün.
Hı.
Bunu da şöyle.
Sonrasında arkadaşlar.
Şöyle atıyoruz. Sonra şöyle.
Artık birisi saklansın. Birisi saklansın.
Sonra çekiyoruz. Şu an boncuk içinde.
Birisi saklansın.
Şu an takılı.
Evet.
İçinde boncuk.
Hı.
Hadi birisi saklansın.
Ben saklanıyorum.
Saklan.
Tamam gelin biz de saklanalım.
Abi ben de duruyorum.
Ne gel bak kadar. İyi lan.
Şimdi arkadaşlar.
Kaydı alın ha. Gel biz de yeni kayıt açalım. Onu kapat. Eylül. Hayır.
Arkadaşlar burada bitiyor. Bakın. Duruyor. Ha, Batuş'u tanıtmadım. Durun.
Baba. Arda gel Arda. Biz bekleyeceğiz onları Arda.
Dur Batuş'u tanıtayım takipçilerime.
Beni tanıtmadın hiç.
Ne yapıyor bu Duru? Duru.
Evet arkadaşlar ben Duru Elmalı ama benim kanalım Stüdyo Milkshake Cat. Arda'ya söyleyeceğim şuraya bir yere koysun artık.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bacanaklar? Birazdan geliriz.
Bu Berat.
Bu Berat değil, bu benim
Bu Batuş.
Ne yapıyorsunuz bacanaklar?
kardeşim gibidir.
Hadi görüşürüz. Arda kral benim.
Hadi biz saklanacağız arkadaşlar.
Hadi aa.
Pardon. Hadi, hadi git Arda.
Bir şey oldu mu?
Bir şey olmadı. Hadi bay bay arkadaşlar. Saklanma videosu. Bu da değeri gelmezse geliyor.